Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında tamamen ücretsiz olan abone ol yazısını tıklarsanız sevinirim. Arkadaşlar, ardında açılan bildirim ziline tıkladığınızda yayınladığım videolar kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir. Bugün sizlerle bu beyaz yazmama böyle rüzgar gülü şeklinde bir model çalışacağız. Oldukça güzel oldu model. Şöyle şu şekilde göstereyim. Ee, eğer sizler de arkadaşlar hazırda şeyiniz varsa, yazmanız varsa beğendiyseniz buyurun birlikte başlayalım. Haydi bismillah. Şuradan şurası arkadaşlar, alttaki beyaz tığlamayı baz alırsak on sekiz tane, yani on sekiz tığ battısı arası var. Ben şöyle kendiminkini sayıp hemen başlayalım. on dört, on beşteyim ben. Ara, ara boşluğu için iki zincir çekip bir sonraki tığ battıya batıyoruz. on altı oldu. iki zincir, bir sonraki tığ battı. on yedi oldu. iki zincir, bir sonraki tığ battı. Ara mesafemiz bu kadar. Şöyle bir boş sık iğnesi batmak istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Döndüm yazmamı. Buradaki yeşilden bir, iki, üçüncüye battım. O iki zincirle yeşille geçtik ya, onun üçüncüsüne battım. Bir, bir zincir çekip döneceğim. Bir zincir çektim. Hemen oluşturduğum köprünün üzerine bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş. Üstüne iki defa aldım. Yaprağını şeker oyasından yaptım arkadaşlar. Yaprakları şeker oyası. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Tepeye battım. Şeker oyası saracağız. Üstüne alıp oluşturduğumuz direkten sarıp parmağımızla destek vereceğiz. Klasik şeker oyası. Yeşil yaprağını şeker oyasından tercih ettim.
Biliyorsunuz ben çok modele bağlı kalan biri değilim. Kendimce bir şeyler, dokunuşlar yapıp değiştiriyorum. Sardım, doldurdum, çektim. bir, iki, üç, dört, beş. Üstüne bir tane aldım. Sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincirimi çektim. Aşağıdaki köprüme geri indim. Bir boş sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. üç defa aldım. Çok uzatmadan kısa kısa çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi zincirimi çektim. Bu aradan bağladım. Biraz ip sarmam gerekiyor. Biliyorsunuz şeker oyası da ipi yiyen bir model. Sık iğne ile aşağıya iniyorum. Bu ortadaki yaptığım sık iğne ile indiğim yere rüzgar gülümüzü oturtacağız. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Üstüne iki defa aldım. İkinci yaprağımı yapıyorum. Çıktım. bir, iki, üç, dört, beş. Tepeye sabitledim. Tekrar şeker oyamı sarıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar ben çok saymıyorum. Yani şeker oyasını sararken üzeri dolana kadar aynı işlemi yapıp sonuncuyu alttaki köprüden battım. Çıktım. Bakın bu şekilde. Önemli olan arkadaşlar şu pürüzsüzlüğü yakalamak. İçinden de çektik bakın.
Geri beş zincirimi çektim ikinci tepeyi yaptıktan sonra hemen aşağı köprüme bağladım. Bu tür modellerde arkadaşlar, köprülü yaptığınız aşağıya modellerde mutlaka bir sık iğne yapmadan aşağı tığ battığınıza inmeyin. İki zincirimi çektim. Ara boşluğu veriyorum artık. İki zincirimi çektim. Ara boşluğu. Bir, iki, ara boşluğu. Bu şekilde bu yeşili değil de şu altta beyaz tığladığım tığ battıyı baz alarak on sekiz tane. Bir tane anlatmanın yeterli olacağını düşünüyorum. Ben renklerimle hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, bakın ben yeşilimi tamamladım bu şekilde. Sağına soluna şeker oyasını yaprak olarak uyguladık. Ortaya beş zincirli bir yuva hazırladık. Bu şekilde şimdi beyazımızı ben ortaları hep beyaz yapmayı tercih ettim arkadaşlar. Çünkü yazmanın zemini de beyaz ya. Siz isterseniz buraları mesela atıyorum açıklı koyulu, mesela açık eflatun ve koyu gibi yapabilirsiniz. Farklı renkler kullanabilirsiniz. Tercih size kalmış. Şimdi bu ortaya beyaz ipimi sabitledim. Tekrar açacağım. Biraz gevşek sabitlemem gerekiyor. Ortadan beyaz ipimi sabitliyorum. Şöyle çektim. iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki defa tığımın başına aldım. Şu şekilde bir, iki, üç de çıktım. İpimi de bu arada tığımı da kenara. Arkadaşlar şu beni çok rahatsız etti. Hemen şurada arkada onu yok etmek istiyorum. Bakın bu şekilde. Şöyle yaprağımı düzeltiyorum.
Şöyle tersine dönüp çektiğim bir zincirle bu yaprağın çiçeğime bakan kanadına tutturuyorum. Bir zincir çektim, geri döndüm. Bir zincir daha, bir zincir daha, üç tane zinciri çektim. Üstüne bir defa aldım. on defa bu işlemi yaparak aşağıya ineceğim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Hemen aşağıdaki yuvama sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üçte çıktım. iki defa aldım üstüne, üçte çıktım. iki, üç zincir. Hemen bir defa üstüne alıp on defa üzerine bu şekilde doldurarak aşağı ineceğim. Toplamda rüzgar gülümüzün şu beyaz pervaneleri beş kanat olacak. Biz ikinciyi iniyoruz. Hemen buraya battım. Bu şekilde bakın iki tane yaprağımızı yaptık. Ben beşe tamamlayıp gelebilirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın ben beşe tamamladım. Şurada size göstermem gereken bir yer vardı. Biliyorsunuz beşe tamamladım. Buradaki yuvaya girdim. Bu şekilde bir, iki, üç zincir çektim. Şöyle yazmamı döndüm. üç zinciri hemen üç zincirin denk geldiği beşinci pervanemden batıyorum. Bakın bundan battım. Bir zincir çektim, döndüm. Şu kanada da hani burada tutturduk ya, bunu da buradan tutturuyoruz. Bu şekilde sıkıladım bir sık iğneyle ve beyaz ipimi kesiyorum.
Bakın bu şekilde beşli bir rüzgar gülü oluşturduk. Beyaz ipimi aldım hemen. Sarı kırk bir numara kullanmıştım ben. Ee, sarım bitti. Yani zaten çok az bir şey vardı öbüründe. Onu getirdim ama pembeyle çalışacağız. Ben şu ipimi temizlemek istiyorum. Şu şekilde hemen pembe ipimi aldım. kırk bir sarı da o kadar güzel her şeye uyuyor ki arkadaşlar. Genelde yazmalarda da kırk bir sarı var. Yani butonun en güzeli diyebilirim. Dünkü videomda da söylemiştim. Yazmalarım azalmaya başladı. Ama yani baktığım zaman reyanda öyle çok çok aman aman beni cezbedecek. Hani kanefçe desenle papatya deseni gibi böyle cezbedip böyle bir sekiz on tane aldıracak bir desen bulamadım açıkçası. Çok iri desenler var. Arkadaşlar şuraya battım. Bakın şu yaprağımın olduğu yere. Bir zincirimi çektim. Hemen şu tepeye, yani rüzgar gülümüzün tepesine bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Battım. Şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Battım. üç defa bu işlemi yapacağız. beş, altıncı zincirimi yine aynı yuvaya battım. bir, iki, üç zincir. Hemen bakın bu tepeden battım. altı zincirimi battım. Çektim. Aynı yere sabitledim. altı aynı yere sabitledim. altı Bakın bu şekilde ben buraları da yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın ben beşinciyi de tamamladım. Tepelerine üç zincir çekerek, aralara da şey altı zincir, aralara da üç zincir çekerek burada iki zincir çektim. Şuraya battım. Şuraya battım. Sonra bir zincir çekip yeşile batıp kopartıyoruz arkadaşlar. Orta pıtırcığımız kaldı. Hemen onun anlatımını da yapalım. Orta pıtırcığımız için de ben şu ipimi de kesmek istiyorum. Hemen orta orta pıtırcıkta ayrı bir hava kattığını düşünüyorum ya. Bakın böyle biraz daha boş boş duruyor. Böyle güzel oluyor. Şu şekilde şöyle yazmamı motifi bana bakacak şekilde şuradan, yani motifin önü bana bakacak şekilde büktüm motifimi. Şuradan hemen bir sık iğne ile giriyorum. Burada. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincirimi çektim. Hemen onu bu tarafa, yani sağ tarafından bana, bana göre tabii ki sola doğru sıkıladım. Bir zincir çektim. Tekrar doğru yüzünü çevirdim. Bakın burada kendime bir yuva oluşturdum. Şurayı bir tık sıkılamak istiyorum arkadaşlar. Orası biraz gevşek oldu. Şöyle ipimi de tutarak sıkıladım bakın. Döndüm. Artık buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi zincir çekip batıyorum. Çünkü yukarılarda altı vardı. Bakın altı yeterli olmayacak diye yedi çektim. Daha bir göz doldurucu oluyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi batıyorum. dört, beş, altı, yedi.
Hemen pıtırcığımızı da yapacağız arkadaşlar. Bir tane kaldı. Onu da yapıp ütülemeyi düşünmüyorum. Zaten de hiç ütü isteyen bir model değil. Şöyle bir boş sık iğne yapacağım. İpimi keseceğim. Bakın bu şekilde bu ipimi buradan çekeceğim. Bu ipimi de kestim. Sizin görmeniz amaçlı şöyle göstermek istiyorum. Bunu buradan alıyorum. Böyle arkaya iki ipimi de burada başlayıp burada bitirdiğimiz için şöyle arkaya alıyorum arkadaşlar. Ben bu tür modellerde genelde bu şekilde yapıyorum. Bakın arkaya aldım. İkisini birleştirdim. Yaktım ve yapıştırıyorum. Böyle modelimizi böylece tamamladık. Çok güzel olduğunu düşünüyorum modelimin. Böyle bu şekilde şöyle göstermek istiyorum. Üç ayrı renkle çalıştık. Pembeyi sizle çalıştık. Benim anlatımım bu şekilde arkadaşlar. Dilerim beğendiniz. Dilerim yapmaya karar verirsiniz. Ee, arkadaşlar aynı isimde Instagram hesabım var. Yazmalarımın pek çok modelini oraya atmak istiyorum şey olarak, yakın plan resmi olarak, video olarak. Oradan da takip edebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.